Ve Kudüs şehri gökyüzünde kurulup yere indirilen şehir diyor Sezai Karakoç e, Kudüs için. Şairlerin şehirlerle kurduğu ilişkiler bahsi çok uzun bir bahis. Şairin şehri ele alışı, bir şehri ele alışı ve o şehri bize anlatışı e, hem bir takım yaşanmışlıklardan hem de o şehrin bütün imge yükünden kaynaklı olabilir. Sezai Bey de Kudüs e, çok katmanlı e, bir şehir olarak ele alınıyor. Çok çeşitli şiirlerinde, çok çeşitli düz yazı kitaplarında atıf yaptığı bir şehir Kudüs. E, ben Sezai Bey'in Kudüs'le ilişkisini üç temel madde üzerinden e, ele almaktan yanayım. Birincisi, e, yeryüzünün en kutsal şehirlerinden biri olarak tanımladığı bir e, Kudüs portresiyle karşı karşıyayız. Ki e, Sezai Karakoç'un İslam tarihini Hazreti Adem'den bu yana kesintisiz bir ırmak olarak ele aldığını düşünürsek, Davut Peygamber'in, Süleyman Peygamber'in, Zekeriya Peygamber'in, Hazreti İsa'nın ve Hazreti Meryem'in şehri olarak tanımladığını görürüz Kudüs'ü. Dolayısıyla doğrudan vahiy ile ilgili ve vahyin kutsal kabul ettiği ve Müslümanların ilk kıblesi e, olması bakımından da e, Sezai Karakoç için Kudüs kutsal şehir diyebileceğimiz bir parantezde ele alınıyor öncelikle. Ve e, Sezai Karakoç'un neredeyse e, özel olarak ilgilendiği imgelerden biri Hazreti Meryem e, validemizdir malum haliniz. E, Hazreti Meryem'i Kudüs'le hep ilişkilendiriyor, bitiştiriyor zaten. E, malumunuz e, Hazreti Meryem hayatının büyük çoğunluğunu Kudüs'te geçirmiş e, e, birisi. E, ve böylelikle aslında e, Kudüs'ün kadim e, hikayesini bize e, peygamberler tarihi üzerinden, kutsallık üzerinden anlatan bir şairle karşı karşıyayız. Birincisi bu. İkincisi, Kudüs'ün İslam tarihi boyunca ki seyrini de bir başka pencere açarak anlatıyor bize Sezai Karakoç. Kudüs'ün Müslümanlar için e, çok önemli iki tarafı var. Birincisi, e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Miraç yolculuğunda ilk durağının Kudüs olduğunu e, biliyoruz biz. E, ve gökyüzüne, yani Miraç'a e, Kudüs'ten yükseldiğini e, biliyoruz ve buna böylece inanıyoruz. Dolayısıyla Sezai Karakoç için bu hadise de çok kritik e, öneme haiz bir e, hadise Kudüs-ü Şerif'le ilgili.
İkincisi de Müslümanların ilk kıblesi Kudüs biliyorsunuz. Kabe özgürleştirilmeden önce, fethedilmeden önce Müslümanlar e, secde e, edecekleri yönü, istikameti Kudüs olarak e, belirlemişlerdi. Dolayısıyla Müslümanların ilk kıblesi de Kudüs. Ve böylelikle e, Sezai Karakoç bize hem peygamberler tarihinden beri tevarüs ettiğimiz ve e, aslında tek din olan İslam'ın e, pek çok peygamberinin kutsal bildiği Kudüs'ü, hem de İslam tarihi sonrasındaki Kudüs'ü, e, fetheden Hazreti Ömer Efendimiz dahil, savunan Selahaddin Eyyubi dahil olmak üzere kesintisiz bir kutsal şehir olarak anlatıyor. Ama anlattığı bir üçüncü hususiyet daha var malum haliniz. Ee, Siyonist Yahudi medeniyetinin cebren ve hileyle, emperyalist Batı'nın desteğiyle e, ele geçirdiği e, ve Filistinli Müslümanlara zulmederek ayakta tuttuğu İsrail'in e, esaret altında tuttuğu Kudüs'ü de anlatıyor bize şair. Aynı zamanda Kudüs'ün özgürleştirilmesinin, Kudüs'ün ve giderek bütün Filistin coğrafyasının özgürleştirilmesinin Müslümanların e, boynuna farz olduğunu da, bunun bir gereklilik olduğunu da, anti-emperyalist bir şair olarak e, bunun bir gereklilik olduğunu da anlatıyor bize. E, belki şununla bitirmek lazım. Üstadın ömrü e, Kuds-ı Şerif'in, e, mübarek Mescid-i Aksa'nın, Harem-i Şerif'imizin özgür olduğunu görmeye yetmedi. Sezai Karakoç'un yolunu takip etme iddiasında olan bizler, e, Kuds-ı Şerif'imizin, Mescid-i Aksa'mızın, ilk e, kıblegahımızın özgür olduğunu görür e, ve Sezai Bey'in ve aslında pek çok Müslümanın sorumlu tuttuğu şeyi gerçekleştirmiş insanlar olma şansıyla bu dünyadan göçeriz.